Girişimcilik, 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 evde iş kurmak, arabada iş kurmak, dükkanda iş kurmak, iş açmak, mağaza açmak gibi gibi bir sürü konu var değil mi arkadaşlar kafanızda? Bu videoya denk geldiyseniz mutlaka böyle şeyler düşünüyorsunuzdur. İş kurmanın kendine has, yani ilk defa iş kuracaksanız dikkat etmeniz gereken konular var, dikkat etmeniz gereken şeyler var. Bunları bilirseniz iş hayatınıza daha az hatayla başlamış olursunuz. Daha az hata yapma şansınız olur. Benim yaptığım hataları tekrar etmemiş olursunuz. O yüzden şimdi videoya geçelim. Bakalım ben hangi hataları yapmışım. Siz bunlara dikkat ederseniz hangi hatalardan korunmuş olursunuz. Güzel bir video olacağına inanıyorum. O yüzden hemen videoya başlayalım arkadaşlar. Kıymetli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz bu kanalda dijital pazarlama, e-ticaret, girişimcilik dünyası, girişimcilik serüvenleri, zaman zaman kendi tecrübelerim, zaman zaman motivasyon videoları yapıyoruz. Bugünkü konumuzsa ilk defa iş kurmak. İlk defa iş kurarken dikkat etmeniz gereken hususlar. Nelere dikkat etmelisiniz, neler yapmalısınız, neler yapmamalısınız arkadaşlar. Sizlere bunları aktarmaya çalışacağım. Çok önemli konular olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok fazla soru geliyor. Abi şöyle mi yapmalıyım, abi bu mu olmalı, şu mu olmalı gibi. Ben bu soruları tek tek maalesef cevaplamam çok mümkün değil arkadaşlar. Elimden gelen cevap vermeye çalışıyorum. Ancak çok da yetişemiyorum aslında. Şimdi öncelikle ilk iş kuracaklara şunu söyleyeyim arkadaşlar. Çalıştığınız mevcut iş yerinden bir arkadaşınızla ayrılıp kafe kurulmaz. Bunu bir kere net bir şekilde kafanızda netleştirin arkadaşlar. Şu an mevcutta çalıştığınız kurumsal şirketten bir arkadaşınızla ayrılıp kafe kuramazsınız. Kurarsanız da bu bir süre sonra anlaşmazlıklara gidecektir ya da bu proje bir süre sonra başarısız olacaktır arkadaşlar. Tecrübeyle denenmiş, sabit, defalarca ve defalarca bu tecrübeleri yaşamış, etrafımda görmüş biri olarak sizleri bu konuda uyarmak aslında videonun başında anlatmam gereken şey olduğunu düşünüyorum. Videonun başında vurgulamam gereken şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir işletmede sıkılıyorsunuzdur. İşte patron baskı yapıyordur, müdürünüz baskı yapıyordur, mobbing vardır, şudur budur. Biz hadi ayrılalım, gidelim bir kafe kuralım. Maalesef durum böyle değil arkadaşlar. Bir iş kurmak için iş planı yapmanız lazım her şeyden önce. Ama ben işte bunu kafamda biliyorum. Her şey benim kafamda oturdu. Öyle olmuyor işte. O iş planını yaptığın zaman çok fazla eksiğinin olduğunu, çok farklı durumların olduğunu, çok farklı yerlerde takıntıların olabileceğini anlıyorsun. O yüzden bakın bağıra bağıra söylüyoruz. Gittiğimiz her yerde, konuştuğumuz sohbet ortamlarında, eğitim verdiğimiz insanlarda, bize soru soran insanlara özellikle söylüyorum. Ya bir iş planınız olsun. Şimdi adam diyor ki ben şu işi yapacağım diyor. Var mı iş planı diyorum. Yok. Ben o zaman muhatap olmuyorum ki. Çünkü adam daha kafasındaki şeyi bir dökememiş. Yani eksiğini gediğini toparlayamamış. Yolda çok fazla eksik çıkacak. Bunun hiç farkında değil. O yüzden Mutlaka ilk işinizde yapsanız, Allah uzun ömür versin, son işinizde yapıyor olsanız bir iş planınız mutlaka olmalı arkadaşlar. O iş planınızda kafanızdaki o projeyi dökmelisiniz. Eksiğini, gediğini net bir şekilde maliyetini, osunu busunu çıkarmalısınız arkadaşlar. İşte çeşitli analizler var, SWOT analizleri var vesaire. Bunların tamamını mutlaka yapmış olmanız lazım. İlk defa iş kuranlara özellikle bunu hatırlatmam gerekiyor arkadaşlar. Ne dedik? Arkadaşlar, kurumsal şirketteki arkadaşlar ya da işte X bir arkadaşla canım sıkıldı ben bu işten kurtulayım diye iş kurulmaz. Bu bir. İki, mutlaka ikincisi iş planınız olmalı arkadaşlar. Bunu da söylemekte, tekrar hatırlatmakta fayda var arkadaşlar. Eğer bir iş kuruyorsanız birkaç farklı seçeneğiniz var. Ya herkesin yaptığı şeyi çok ucuza yapacaksınız arkadaşlar. Çok ucuza alacaksınız, çok ucuza satacaksınız. Bu bir. İkincisi, hiç kimsenin yapmadığı bir şey yapacaksınız. Gideceksiniz işte atıyorum yurt dışında bir şey öğreneceksiniz, bir teknoloji öğreneceksiniz, bir şey öğreneceksiniz. Geleceksiniz onu burada yapacaksınız. Kimsenin yapmadığı bir iş olacak. Dağın başında iş yapsanız mutlaka müşteri sizi bulur. Bunu asla unutmayın arkadaşlar. Diğer bir seçenek de mevcut yapılan işlere bir katma değer katmanız. Mevcut yapılan işlere bir değer katmanız, bir farklılık katmanız arkadaşlar. Bu üç şeyi yaparak aslında ilk girişimcilik tecrübenize başlamanız gerekiyor. Şu var, moda olsun diye iş yapmamak lazım arkadaşlar. E-ticaret çok moda, ben de gireyim para kazanayım. Bana bununla gelen insanlara ben çok sinirleniyorum. Yani e-ticaret çok moda diye Ahmet e-ticaretten çok para kazanıyor, Mehmet köşeyi dönmüş, işte Veli bilmem ne olmuş diye e-ticaret yapılmaz arkadaşlar. Eğer bir projeniz varsa ve bu e-ticarete uygunsa, e-ticaret platformlarında satmaya uygunsa o zaman e-ticaret yapın. Şimdi e-ticarete uymayan bir projeyi zorla e-ticarete uydurmaya gerek yok. İşte popüler diye kafe açmaya gerek yok. Popüler diye dönerci açmaya gerek yok. Ya da çiğ köfteci açmaya gerek yok. Eğer gerçekten bir imkan varsa, gerçekten bir eksiği görüyorsanız, gerçekten bir fırsatı görüyorsanız o zaman bu işi yapmalısınız. Yani sırf Kadıköy'deki caddelerde işte lokmacı açıldı diye gidip bütün dükkanları lokmacıya, Bakırköy'deki caddelerde işte tekstil mağazaları açıldı diye bütün mağazaları tekstil mağazalarına çevirmenin bir anlamı yok arkadaşlar. Eğer gerçekten eksiği fırsatı görüyorsanız yapın ama işte şu marka şuradan parayı bulmuş, şöyle bu işler artık çok eskide kaldı. Yani eskiden şu olabilirdi. İşte Abdullah Kığılı pantolondan erkek giyiminden köşeyi dönmüş deyip siz de girebilirdiniz. Belki dönerdiniz, evet, yani olabilirdi. Güzel iş yaparsanız, kaliteli iş yaparsanız olabilir. Hala var. Hala yapabilirsiniz ama çok paraya ihtiyacınız var. Yani öyle 300 lirayla 500 lirayla o koca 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 firmalarla artık rekabet edemezsiniz arkadaşlar. O yüzden hani şapkayı önünüze alıp gerçekçi düşünmek lazım. Hayalperest düşünmemek lazım. Özellikle iş kuracak arkadaşlara, bir işletme açacak arkadaşlara sırf işte girişimcilik cool, işte adam patron desinler, girişimci desinler, yok startup kurayım, şöyle yapayım, böyle yapayım diye düşünmeyin arkadaşlar. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Türk kaşığıyla Amerikan pilavı yenmez arkadaşlar. Bizim Türk kaşığının kendine has özellikleri vardır. Kendine has yeme şekli vardır bizim Türk pilavının ve o kaşığı da ona göre tutmak gerekir. Yani Burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Siz bu topraklardasınız. Bu toprakların şartlarını gözetmeniz lazım. Yani Amerikan hayalleriyle Türkiye'de oynayamazsınız. Bunu baştan söyleyeyim. O yüzden hani işlerin ciddiyetini öğrenin. Yani şöyle söyleyeyim. Bir işletme açacaksınız, mağaza açacaksınız arkadaşlar. Buranın 3 ay sonra size ne kadar stopaj vergisi çıkacağını, işte muhasebeci aidatlarınızı, ne kadar katma değer vergisi ödeyeceğinizi, ne kadar işte geçici vergi ödeyeceğinizi, ne kadar ciro yapacağınızı vesaire az çok bir yıllık planlamalarda yapmanız gerekiyor. Aksi durumda siz giderlerinizi hesaplayamayacağınız için gelirlerinizi de muhtemelen doğru hesaplayamazsınız arkadaşlar. Ve tabii ki bu yani düzensiz bir denklem kurduğunuz için tabii ki bir süre sonra işletmeniz ekonomik olarak zorlanmaya başlayacaktır. İşletmeniz ekonomik olarak kötüye gitmeye başlayacaktır. Bunu da asla unutmayın arkadaşlar. İlk defa iş kuruyorsanız, aslında bir videoda daha söylemiştim ben bunu sanki. Mutlaka bir hemen ilk işi kurduğunuz gün bir ön muhasebe programı edinin arkadaşlar. Bir muhasebe programınız olsun. Mümkünse bu bulut bir muhasebe programı olsun. Bu DIA olabilir, bizim hesap olabilir. Farklı uygulamalar olabilir arkadaşlar. Ancak mutlaka bir ön muhasebe programınız olsun. Gelirinizi, giderinizi telefondan, bilgisayardan, her yerden takip edin arkadaşlar. Acaba ne aldım, acaba ne masrafım oldu, ne kadar fatura kestim, ne kadar vergim çıkacak gibi konuları mutlaka buradan takip edin. Takip etmezseniz ne olur? Batarsınız. Yani bu kadar basit arkadaşlar. Takip etmezseniz, düzenli bir şekilde bunları kontrol etmezseniz para kazanıyorum derken zarar edersiniz. Farkında bile olmazsınız arkadaşlar. Bunu da asla unutmayın. Ve eğer bir iş kuracaksanız sürdürülebilir bir iş planı yapmanız lazım arkadaşlar. Yani sürdürülebilir bir iş modeli geliştirmeniz lazım. Şöyle anlatayım mesela. Dropshipping. İşte Amazon Dropshipping. Herkes çok meraklı. Aa, çok para kazanıyorlarmış ya. O parayı bulmuşlar var ya. Gibi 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 şeylerle birçok arkadaşımız Amazon Dropshipping yapmaya çalışıyor. Eğitimler alıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Daha sonra bir bakıyorum 6 ay sürmüyor, batmış, dünyanın zararını etmiş. İşte şu kadar dolar kaybettim, şu oldu, bu oldu. Arkadaşlar dropshipping gibi işler evet size bir sektöre giriş kapısı olabilir. Bir kuluçka merkezi görevi görebilir. Farklı farklı şeyler yapabilirsiniz ama bu modeller sürdürülebilir iş modelleri değil arkadaşlar. Buralarda sürdürülebilir bir iş modeli kurmanız mümkün değil. Yani kuracağınız iş bugün size para kazandırırken yarının da devamlılığını getirmeli. Bunu asla unutmayın arkadaşlar. Yani günün modası olan işler sizi belki o an için bir para kazandırıyormuş gibi görünebilir ama gelecekte çok şey kaybettirebilir ya da oraya harcadığınız enerjiyi sürdürülebilir bir iş modeline harcayarak gelecekte çok daha güzel şeyler kazanabilirsiniz. Çok farklı noktalarda olabilirsiniz. O yüzden sürdürülebilir iş modeli kurmaya, sürdürülebilir iş modeli edinmeye çalışın arkadaşlar. Sürdürülebilir bir ticaretiniz olsun. Yani mümkünse bunu nesillerden nesillere aktarabilecek şekilde düşünün bu kurguladığınız ticaret yöntemini. Ve tabii ki şu da var. İş kurarken iş kurduğunuz işle alakalı, yani kurmaya çalıştığınız işle alakalı hukuksal süreçleri iyi bilin arkadaşlar. İşte atıyorum bir sağlıkla alakalı bir şey kurmak istiyorsanız işte ürün takip sistemi diye bir şey var mesela sağlık firmalarında ÜTS diye geçer arkadaşlar. Bilenler bilir zaten. İşte mesela bir gözlükçü kurmak istiyorsanız, diyelim ki optik kurmak istiyorsanız yine buralarda da farklı farklı prosedürler var. Eczanelerde farklı farklı prosedürler var. O yüzden sektörünüzle alakalı hukuksal süreçleri, evrak işlerini, ne bileyim bürokratik işleri, politik işleri mutlaka iyi bilmeniz lazım arkadaşlar. Ve mümkünse de işinizi kurduğunuz günden itibaren iyi bir, hani küçük firmalar çok zor yapamaz ama iyi bir avukatla çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. İyi bir avukat danışmanınız olması gerekiyor. Danışman dediğim hani en azından bir evrağınız olduğu zaman ya gidip işte şu evrağı yapalım deyip şu kadar para verip iş yaptırabildiğiniz etrafınızda avukatınızın olması lazım daha doğrusu. Ve bu kişi size hani tüm bu evrak süreçlerinizde siz mutlaka kontrol etmeli, size desteklemeli ve doğru olan evrak süreçlerini yaptırmalı arkadaşlar. Çünkü özellikle genç girişimciler, ilk defa girişimcilik yapan arkadaşlar işte yaptıkları bu devir, mesela bir dükkan devralıyor, devir sözleşmesi yok adamın. İşte parayı veriyor, diyor ben bunları aldım. Hatta aldın da abi bir devir sözleşmesi olması lazım. Yani bu adam şu malzemeyi, şunu, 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 şunu ben bu adamı bu tarihte bu para karşılığında devrettim diye bir sözleşme olması lazım. Yani işte atıyorum dükkan kiralıyor, kira sözleşmesi yapmıyor. Bilmem ne bilmem ne. Ya o kadar saçma sapan işler görüyorum ki, o kadar böyle etrafımda yani saçma sapan şeyler oluyor ki arkadaşlar, gerçekten bazen inanamıyorum ya. Bu kadar da yapmayın diyorum bazen kendi kendime. Bu kadar da olmayın abi diyorum ya. Ama maalesef böyle. O yüzden kağıt kürek işlerinizi, evrak işlerinizi iyi takip edin arkadaşlar. Bunlar daha sonra başınızı çok çok ağrıtır. Bunu asla unutmayın. İş kurmakla alakalı size hani bir 3-5 madde halinde anlatmak istediklerim aslında bunlar da çok önemli konular olduğunu düşünüyorum. Ve hani iş kurarken en önemli size söyleyeceğim şey şu arkadaşlar. Dediğim gibi moda olsun diye iş kurmayın. Gerçekten bir fikriniz varsa, gerçekten bir katma değer üretiyorsanız, gerçekten ülke ekonomisine, dünyaya, insanlığa bir şey katabiliyorsanız arkadaşlar bundan sonraki süreçte iş kurmaya çalışın. İşte bu ürünü, bu kaşeyi alıp ben gideyim satayım diye iş kurmak çok bana mantıklı gelmiyor. Size mantıklı geliyorsa, bir çıkarınız varsa, bir nasıl diyeyim kazancınız varsa bu işten tabii ki kurun. Ama sırf iş yapmak için hiçbir şey kazanmazken durduk durduk yere zarar etmeyin. Durduk durduk yere iş yapıyormuş gibi görünmek yerine iş yapın arkadaşlar. Çünkü bizim toplumumuzda maalesef bu var. Zengin olmayız ama zengin gibi görünmeye çalışırız. İşte asgari ücret maaş alırız ama ne bileyim BMW binmeye çalışırız. Ne bileyim en son telefonları almaya çalışırız. Şunu yaparız, bunu yaparız. Bunları yaptığımız için zaten biz bu ülkede kaybediyoruz arkadaşlar. Bunları yaptığımız için bir türlü belimizi bir türlü doğrultamıyoruz. O yüzden Bunlara dikkat ederseniz bu söylediğim konuları kendinize araştırabilirsiniz. Mali müşavirlerinize danışın arkadaşlar. Mutlaka özellikle muhasebe konularını, bu konuların üzerine düşüp bir disiplin çerçevesinde ilk şirketinizi kurarsanız, ilk işinizi bir disiplin çerçevesinde yaparsanız emin olun ticaret hayatına çok güzel başlangıç yapmış olursunuz. Çok farklı noktalara gidebilirsiniz. Umarım hepinizin yolu bahtı açık olur. Hepinize ticaret hayatınızda başarılar dilerim arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, konuyla alakalı yorumlarınız ve bana sormak istedikleriniz varsa da mutlaka videonun altında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.